Hadi Allah bir yastıkta kocatsın.
Pardon teyze.
Ne pardon la, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Neyi Allah hayırlı uğurlu etsin?
Kızımın resimlerini beğenmişsin, bir de ateş atmışsın.
Nasıl yani teyze?
Evet. Instagram'dan ateş attın ya bana.
Ne olmuş attıysam?
Ateş atmak söz vermeye benzer. Kızına evleneceğim.
<laughs> Kızıyla evlenecek miyim? Ulan altı üstü ateş attım.
Şu at gibi kişneme, kızına evleneceğim.
He, benimle evleneceksin.
İyi de teyzeciğim, ablacığım ben sadece alev attım. Seni tanımıyorum bile. Siz beni nasıl buldunuz?
Şu laka yapma, kızın namusuyla oynama.
Ya teyzeciğim manyak mısınız? Ne evlenmesi Allah Allah.
Ulan madem evlenmeyecektin ama bana niye ateş attın?
Lan eşek dürzünün oğlu, kızın namusuyla niye oynadın? Biz elin günün içine nasıl çıkacağız?
Teyze siz kafayı yediniz ha. Ben burada kimsenin namusunu oynamadım. Alt üstü alev attım. Manyak mısınız nesiniz ya?
Artık benimle kimse evlenmez. <laughs>
Ağlama kızım, ben de seni köydeki Topal Ali'ye veririm.
Ne? Topal mı?